Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Arkadaşlar kısa bir video olacak çünkü şimdi yola çıkıyordum tam. Yorumlarda çok fazla şekilde istek gelmiş. E, hemen bir gündemi değerlendirir misiniz diye. Şimdi kısa bir video paylaşacağım. Arkadaşlar Bitcoin'de konuştuğumuz gibi e, bakın en son ters omuz baş omuz formasyonumuz vardı hatırlarsanız saatlik bazda. Ve o saatlik bazdaki formasyonun hedef noktası otuz yedi bin dolarlardı. Ve otuz yedi bin dolar geldikten sonra dedik ki otuz altı bin dört yüz dolar bandı geri çekilmelerde destek olarak çalışırsa ben Bitcoin'de yeni bir hareket alanının açılabileceğini düşünüyorum demiştim. Bu hareket alanı da arkadaşlar tam olarak bu çizdiğim nokta. Alt noktası otuz altı bin, üst noktası arkadaşlar kırk bir bin dolarlar. Baktığımız zaman bu nokta arasında bir dalgalanma bekliyorum. Ve bu dalgalanma esnasında da altcoin'lere arkadaşlar fırsatlar verilip yükselmesi. Zaten baktığımız zaman altcoin'lerde bugün çok güzel hareketler var arkadaşlar. Ben listeme baktığım zaman R V N olsun, A D olsun, Algorand olsun, işte B A T olsun, O M G olsun birçok altcoin'de çok ciddi manada güzel hareketler geldiğini görüyoruz. Zaten bunlar çok uzun zamandır beklediğimiz, konuştuğumuz hareketlerdi. Bitcoin adına dediğim gibi arkadaşlar bu alan içerisinde bir dalgalanma bekliyorum. Bu alanın üst noktası yaklaşık olarak kırk bir bin dolarlar diyebilirim. Zaten önümüz hafta sonu, hafta sonuna giriyoruz. Genelde kripto para borsalarına hafta sonu para girişi olur. Hafta sonu biz yükseliş görürüz arkadaşlar. Çünkü bunu daha önce açıklamıştım aslında sizlere, bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar genelde birçok borsa hafta sonu kapalıdır. Ama kripto para borsaları bildiğiniz gibi yedi yirmi dört işlem yapılabilen bir borsa. Bu yüzden yatırımcılar, traderlar arkadaşlar hafta sonunu boş geçirmemek adına böyle hafta sonları borsalar kapandığı zaman paralarının bir kısmını kripto para borsalarına sokarlar. Ve bununla birlikte de e, biz kripto paralarda genelde hafta sonları yükseliş görürüz. E, o yüzden güzel bir hafta sonunun bizi beklediğini düşünüyorum. Zaten altcoin'ler güzel seviyede arkadaşlar. E, yükselişlerin ben devam edeceğini düşünüyorum. Bitcoin adına dediğim gibi yukarıda kırk bir bin dolarlar, şu anda izlediğim nokta muhtemelen kırk bir binlere kadar e, hareket geleceğini düşünüyorum ben Bitcoin'de. Bu alan içerisinde dalgalanma. Onun dışında Ethereum olsun, Litecoin olsun arkadaşlar her şey e, tam gaz yükselişler devam. Çünkü dominansa baktığımız zaman dominans zaten altmış üç seviyesinin altında fiyatlanmaya devam ediyor. E, bu bizim için oldukça güzel bir durum. Onun dışında X R P ile alakalı bir analizimiz vardı hatırlarsanız. E, günlük bazda bulutun üst noktasına değdik. E, bulutun alt noktasında da arkadaşlar bir destek noktasında doji mumu yakmıştık. Bu doji ile birlikte bildiğiniz gibi bulutun üst noktasına kadar bir hareket bekliyorduk.
İki defa arkadaşlar bu hareket geldi. Bakın burada tam olarak şu mumların iğnesine baktığınız zaman bulutun üst noktasına değdiğini görüyorsunuz. X R P'de arkadaşlar izleyeceğimiz nokta artık özellikle bu hafta sonunda kendisini bulutun üstüne atması ve bu noktaya yerleşmesi. Eğer ki bunu, bunu yaparsa hareketlerin ben devam edeceğini düşünüyorum. Onun dışında sıkıntı yaratan coinlere bakıyorum. Birçok coin'de arkadaşlar hedeflerimiz geliyor yavaş yavaş. V T C olsun işte, e, daha demin saydığım coinler arkadaşlar. E, bir tek sıkıntı yaratan ufaktan NEO vardı. NEO ile alakalı da güzel bir haberim var sizlere. Neo'nun kendi, e, resmi sitesinde arkadaşlar NEO üç sıfır ile alakalı bir duyuru yayınlandı. Bu duyuru da dün saat altı ile dokuz arasında, e, test ettiklerini duyurdular. Şimdi bu bizim için, e, güzel bir haber arkadaşlar. Neo'cular için oldukça güzel bir haber. Çünkü piyasaya, e, işte testimiz başarılı geçti, işte test şöyle başarılı, şöyle iyi tarzında bir haber düşerse bununla birlikte güzel FOMO'lar yaratılabilir e, ve bununla birlikte arkadaşlar, e, Neo'da beklediğimiz hareketlerin ben gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü haftalık bazda bu coin'in potansiyeli oldukça yüksek. İlk etapta otuz üç otuz dört dolara kadar, e, bir yükseliş beklemekteyim Neo'da. O bandın üstüne, otuz iki dolar bandının üstüne yerleşmeden sonra da yeni hedefler vereceğim. Şu an için kısa vadede beklediğim hedefler bunlar arkadaşlar. Onun dışında X L M ile alakalı sorular vardı. X L M bugünkü kapanışı, günlük kapanışı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz zirve olan otuz beş sentlerin üstünde yaparsa, e, yukarıya doğru alımların sertleşeceğini düşünüyorum. E, genel olarak piyasada gördüğüm, e, piyasanın altcoin'ler lehine olduğu arkadaşlar. Bitcoin'den de hedefleri söyledim. E, ama asıl fırsatın altcoin'lerde olduğunu söylüyorum. Zaten çok uzun zamandan beri, e, bunu söylüyorum arkadaşlar. Ve o zamandan beri de, e, altcoin'lerde çok güzel hareketler geldi. Ve ben devam edeceğini düşünüyorum. E, bir tek sıkıntı yaratan coin NEO vardı. NEO ile alakalı da böyle bir durum var arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Genel olarak şu anda piyasada gördüğüm bunlar. Onun dışında, e, videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve, e, katıl butonunu kullanarak kanala destek olabilir ve oradaki gruplara gelirseniz oradaki paylaşımlardan da faydalanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.